Arkadaşlar ben Furkan. Sizinle birlikte
Ben de aytuğ beyler.
Nazi Zombies devam ediyoruz.
<coughs>
<laughs> Evet, katedraldeyiz değil mi?
Cathedral of Resurrection.
Ha? Aynen. Kurdun değil mi sen?
Dur sana küfür edeceğim.
Dur ben de sana cevap yazacağım. YouTube sorun çıkar mısın?
Al. Neyse hadi boş muhabbeti kes de girelim.
Sus ulan. Hadi başla. Ben hazırım. Ha yok, ben yanlış adam seçtim, hazır değilim. Ben o gözlüklüyü seçmeden nasıl olmaz. Sen de mi gözlük seçtin? Dur.
Hayır lan.
O zaman ben göz yanılması oldum. Ama çok benziyor. Hadi. Dım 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 dım.
Ya sus Furkan sus.
Berlin is burning, and no souls remain here.
Ne alıyor? O ben Karabiber doksan sekiz K'mı aldım karabiber.
Ya yine mi ya? Yapma şu espriyi yeter.
Ya yeter ha yeter artık. Ya gel sen de edebiyat çalış.
Abi Karabiber doksan sekiz K çok iyi abi.
Git edebiyat çalış azıcık.
Find the source of this unearthly scourge.
Ben çalıştım.
Fatih guest, guest olarak
Çalıştım yine bok olmayacak.
M bir D Grand'ı alayım mı? M bir D Grand. Blazivska değil. Hı.
Karabiber doksan sekiz.
Sus lan.
Ya abi kapat videoyu Allah aşkına, ne bu ya?
Ama abi tam bir karabiner. Hadi. Ben hazırım arkadaş.
Ke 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 ke. Vaka vaka vaka. Hadi artık ya.
Seni bekliyorum.
Yüklenmedi.
Vakka vakka.
<laughs>
Oğlum yüklenmiyor.
Aynen. Benim oyun yüklenmiyor yalnız şu an. O zaman şeyi okuyalım.
Benim.
Cathedral of Resurrection. Berlin is burning and all souls remaining here and all them. The street crawl with Nazi zombies. Find the source of this unearthly scourge.
Oğlum sanki orklar konuşuyor.
Ha. Ya yüklen artık hadi.
Sen git karabiberinle oyna.
Kes. Ye, yüklendi. Senin yüklendi mi?
Oğlum pırıt pırıt sesler gelmeye başlıyor benim şu an bilgisayardan bir şeyler oluyor.
Tamam değil mi? Girdik.
Aynen.
Gördüğünüz gibi kasma var şu an. Oğlum on F P S alıyorum lan. Ne oldu böyle?
Bende, bende yok bir sorun.
Heh, düzeldi, tamam düzeldi şu an, harika. Hadi başlıyoruz.
O zaman ne diyoruz?
O zaman diyoruz ki bölüm niye bu kadar Call of Duty çakması?
Aynen ya. O zaman diyoruz ki
Abi aynı map ya. Adamları alıp koymuşlar.
neden Activision dava açacak?
Aa, Activision biraz daha para kazansa iyi olur değil mi?
Aynen. Aman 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 headshot'ı gömdü. Şimdi ağlayarak evine dönüyor.
Yo nigga, what, what a surprise.
Motherfucker Furkan, open your eyes. Buralarda tekliyle gezeceğiz birader.
Let's go o zaman.
Olsa mermim alır cebine koyarım. Ama kardeşim bu zamanda mermi bulunmuyor.
Abin aldı abin.
Şikidam şikidam şikidam. Vurdu vurdu vurdu.
Oğlum bir, bir metrodan headshot kaçırdım abi adam.
Kaçırabilirsin Furkan, bunlar Sniper Elite Nazi zombi ordusunda olan şeyler.
Ha.
Ben de üçlü headshot yaptım burada.
Helal sana.
Lan git. Hop. Furkan kibar oyuncuyum ben, biliyorsun değil mi? Furkan. Furkan.
Efendim arkadaşım.
Göz bizi izliyor.
Aynen. The eye is watching us. Ve evet, Berlin ergen
Oo.
The eye is watching us.
genç. Ber-, Berlin, Berlin gençleri.
Fatih, Berlin'de grafiticiler varmış lan.
Aynen. No.
Her yerde var lan.
Uf.
<laughs> Bu yüzden headshot kaçırdım.
Os. Oğlum neredesiniz arkadaşlar? Kaçırdım o laftan sonra bir an oyunun kontrolünü kaybettim.
<laughs> Resurrection kill.
Be.
Arkadan tekmeledim kardeşim.
Hadi bak.
Bunu insanlar Dobrovski headshotlar.
Helal. Bekle ulan. Ben burada görün.
Oğlum bu zombilerin hepsi Victoria Pilsen'i tutuyormuş.
Ha, ha. Allah. Ne oluyor?
Ya sus.
Helal friendo.
A friend of mine in the Ezio Auditore. Oha çok kafiyeli oldu lan.
Ya sus.
Ezio Auditore di Firenze.
Oy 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 oy. Headshotlar havada uçuşuyor kardeşim.
Da Firenze lan.
Ben de de.
Ha. İşte burayı çok seviyorum.
Di Firenze dedin.
Oha.
Uy.
Yes, burası sniper bölüm belli oldu.
Hadi ya.
Aa öyle mi Furkan?
Uf.
Oy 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 beyin. Oy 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 ah be gel buraya metro iki bin otuz üç.
Oğlum ben niye bu kadar kötü atış ediyorum burada?
Oy oy oy.
Çünkü sen Furkan'sın.
Ha? Oh yeah baby.
Üf.
Ama bunların savunmasız ya-, yazık bu yaratıklara, savunmaları yok.
Ah. Aynen vurmayalım abi, üzülüyorum ben ya. Oy beynin arkasından yedi.
Türk. Oğlum ne oluyor? Arkamdaymış lan.
Temizle lan arkadakileri. Oy ay ay. Ben headshot kill motherfuckers yapıyorum.
Uf.
Surprise motherfucker.
elli sekiz metre aktın.
Oy oy. Oh. Ya şu saçma hareketler yapıyorlar ya. Thompson'la headshot yapıyorum lan.
<laughs> O da.
Can sıkıntısı. Ya yeter be burada. Uf. Uf. Clementine için. Dur. Lee için.
Abi ben çok kötüyüm lan. Rest in peace.
Kenny için.
He he.
Omid için.
Uf. Bu Momit yaşıyor.
Olsun. Krista için.
Oğlum aynı anda herife headshot vurduk ha.
Bu da bu da Fatih için.
Şapkası uçtu, kendisi ölmedi ha.
Uy uy uy, yeter lan, canım sıkıldı headshot atmaktan.
Aa.
Uuu.
Orası hala aynen bak. Oradan da temizleyelim biraz.
Üf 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 üf. Direkt sniper abi bu bölüm.
Aynen. Önceki oyun abi Resident Evil.
Hayır. <laughs> Resident Evil altı nasıldı Furkan? İğrenç oyun.
Harika. Muhteşem oyun oğlum. Yapmışlar adamlar.
Capcom.
Of.
Evet bak şimdi ciddiye alanlar olacak size ha.
Ha, o zaman iğrenç oyun arkadaşlar. İğrenç çok kötü.
Oh be, Focus Time'da adam vuramıyorum.
Akıyorum yalnız şu anda ha. Videoyu ben çekiyorum bu arada arkadaşlar. Hani bu muhteşem headshotlar kimin diye sorarsanız.
Ya he he he.
Sen şu an ben de çekiyorum. Hata çıkmazsa.
Aa.
Yönetici konuşuyor. Hey.
Aa man. Fucked up.
Uf. yetmiş altı metre. Aman Allah'ım Aytuğ yapma.
Uf.
Yapma Aytuğ.
yetmiş üç metre. Benim
Oğlum adam yetmiş altı diyor, yetmiş üç diyor.
Uf. Uf, seksen dokuz nokta yedi metre hit hit vurdu.
Oha ne yaptın lan sen?
altmış ikiye düştü. Aman Allah'ım. Resurrection kill.
Oğlum Resurrection yakındakilere yapılmıyor mu?
Aa, doksan metrelik adama vurdum. Uf. Oğlum yakındakilere H S atmak daha zor ama.
Almadı galiba. Gel gidelim lan.
Hadi yeter bu kadar. Nereden gidiyoruz?
Yandan yandan. Be.
Şu işaretin sembolü ne bil-, anlamı ne?
Şu işaretin sembolü ne?
Böyle bir
Ortadaki Nazi de bu pentagram olayı ne?
aynen. Pentagram Nazi'yi birleştirmişler, böyle bir şeyler yapmışlar.
O zombilerin şeyi herhalde, klan gibi bir şey.
Sus ulan.
Ha?
Oğlum bugün bir şey gördüm.
Ha?
Bir tane parti, partinin bayrağında resmen Sovyet logosu var.
Ne partisi?
D I P yazıyor. Bilmiyorum açılım.
Siyaset yapmayalım lütfen Fatih sayfamızda.
Siyaset değil arkadaşım.
Aa, siyaset yapacaksan çık yani.
Oğlum siyaset olsa ben ağzımı açamam lan. Hiçbir bok bilmiyorum siyasetle ilgili.
Neden bilmiyorsun? Sen bu ülkenin bir vatandaşı değil misin?
Her vatandaş siyaset yapmak zorunda mı arkadaşım?
Evet. İleride oy vermeyecek misin sen?
O zaman ben yaşamak istemiyorum.
Oy vermeyecek misin sen?
Vereceğim.
Ee?
Boşa yatarım ben belki lan can sıkıntısına.
Yes, geçiş.
<laughs>
<laughs> Karabiber niye mermin yok senin?
Aha geliyor.
Ya sus.
Yine her şey Aytuğ'a kaldı. Aytuğ.
Bak hepsini ben aldım lan.
Uy göbek.
Utanmaz. Utanmaz herif be.
Moving target.
Bu ava Starstruck.
Aytuğ eline sağlık. Yapma. Yapma.
Abin akıyor akıyor. Üç kişi aynı anda headshot aldım.
Aman Allah'ım.
Hayır, iğrenç geliyor, iğrenç. O patlama nasıl yaptın lan?
Aman aman aman. Fena vuruyorum yalnız ha. Uf.
Akıyoruz ha.
Uf. Moving target. seksen bir metre moving target yaptım lan. Oha oyun sağlam yalnız artık bu bölümlerde ha.
Aynen şu an arttı. İlk bölüm berbattı da.
üç.
Bana verseniz ben de oynayacaktım dostlarım ama.
Tek. Allah Allah.
Ama iki kişi kanki.
Of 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 of. Of jump scare oldum lan.
Salak dört kişilik olmuyor muydu?
Oğlum jump scare oldum.
Hasiktir, iğrenç geliyor, iğrenç geliyor.
Allah aşkına.
İğrenç. İğrenç beni aldı. Yardım et.
Abi daha demin yaşadığım şey inşallah benim video sorun çıkarmaz. Lan. Abi benim video inşallah sorun çıkarmaz. Bildiğin jump scare'ın babası oldu ya. Abi bak Furkan. Sniper'la full zoom'daydım abi. Of.
Oğlum bu ölenler yeniden canlanıyor. Kasma sen. Gel beni.
Zombi olduğundan olabilir mi?
otuz altı saniye. Ölüyorum. Geliyor yanımdan.
Abi Furkan dinle dinle ne, ol, ne olduğunu dinle.
Tutar geri kaç.
Dinliyor musun?
Evet.
Abi bak tam sniper'la full zoom'daydım. Arkadan gelmişler. Önüme o patlayan var ya.
Hmm, <laughs> İğrenç bana da geldi abi.
Ondan çıktı. Böyle şey ama bildiğin zoom'a girdi adamın kafası böyle var ya. Jump scare oldum lan.
Ba- Bana da oldu.
Of. Kötü korktum ha. İnşallah hata çıkarmaz skin.
Mermi kalmadı lan bende. Shit.
Abi şu oyunda geç tepki verme olayı ne?
Hadi be.
Ben hala anlamadım ya.
Of ben jumpscare yaşadım ya bu oyunda. Daha da bir şey demem.
Abi ben... Oğlum cesetleri alma da ben alayım lan biraz. Hiç mermim yok şu an.
Kardeşim mermim olsa alır cebine koyarım.
Sus lan.
Ya anladık anladık. Tori Black.
Soru bilek mi?
Beğenemedin mi?
Soru bilek benim favorim.
Dört, dördünü aynı anda almışım ha.
Ben şu ayıyı vurayım birader.
Abi ayı çok zordu ya.
Sen alt tarafı temizle, ben buradan ayıya çakacağım.
Abi o uçmalar ne öyle ya?
Oy kafalara fena.
Abi şeyi sniper'ı shotgun gibi kullanıyorum şu an.
Shotgun mı?
Shotgun.
Furkan ele geçirdiler lan etrafımızı. Çok var abi ya. Bu zombilerin bu oyunu sevmiyorum. Çoklar.
Onda ölmeleri diye bir şey yok biliyorsun değil mi?
Huyu mu lan o?
<laughs>
Hı?
<laughs> Fatih renkli yorumlar.
Koş koş yandan koş. Ben yardırıyorum şu an.
Yardır da ayı çıkacak orada yanına. Gitme.
Yok şu an ayı mayı.
Aha ayı burada lan.
Sıcak dedi arkadaşım.
Ha, kapıyı kapatıyor.
Ayı burada oğlum.
Oğlum koş buraya bak. Buraya da yaklaşıyorlar.
Gel, geliyorum. Geliyorum. Oh.
Uf.
Ayıyı vur ayıyı.
Ayıyı mı aldın? Ha yok. Uf.
Uy.
Oğlum ayı hayvan gibi ateş ediyor. Kaç lan? As.
Ayı mı ateş ediyor?
Aynen.
Ateş eden ayılar var bu.
<laughs> Ne oluyor?
Sıfat olarak mı ayı diyorsunuz, bildiğimiz ayı mı?
Ayı sniper oğlum.
Bildiğimiz ayı.
Sniper ayı. Oğlum ayı sıkıştı. Oğlum öleceğiz burada, farkında mısın?
Ayı. Ya ayı git. Ayı ayı. Ya ayı.
Ya ayı.
Ya ayı git şuradan.
Hadi son saniye.
Ya.
Hayır. Abi.
Ya ayı.
Bak. Oha lan nasıl oynamışsın sen?
Oğlum ezmişim lan seni.
<laughs> Hadi lan.
Fatih benim puan elli altı bin dört yüz elli beş, Furkan'ın puan on sekiz bin.
Oha ayı.
Oğlum oyun dört kişilik olmuyor muydu?
Ne?
Oluyor galiba. Oluyor.
dört kişilik.
Şu şey aşağıda iki kişinin daha sığabileceği bölümler var böyle skor tablosunda.
Aynen. on dört dört kişilik oluyor.
<laughs> Oradan anladım yalnız.
Bana getirseydiniz işte oyunu oynayacaktık Aytuğ'cum.
Abi bak şimdi iki yüz kere indirirdin.
Oğlum bende inmiyor, görmedim, on
Abi yine en baştan
O siktir.
kilobaytla iniyor.
alıyor oyunu ya.
Bölüm başına mı?
Aynen.
Oğlum bu ne lan böyle?
Bu, bu bölümü de geçelim öyle başlayalım Furkan. Tamam. Hadi beyler kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Teeny tiny kalın.